Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İslam Kültür ve Medeniyeti İmam Hatip Lisesi Ortaöğretim D H P T sınav notlarımı sizlerle paylaşacağım. Bu son e, videomuz olacak İslam Kültür ve Medeniyeti. Tabii ki diğer test gibi olan sorularıma sonra devam edeceğim. Onları da sizle paylaşacağım ama not olarak bu son olacak. İstanbul Teknik Üniversitesi ve Deniz Harp Okulu temelleri olan Mühendishane-i Bahre-i Hümayun. Bahre-i Hümayun, Osmanlı Devleti'nde bin yedi yüz yetmiş beşte batılı tarzda kurulan ilk mekteptir. Bahre-i Hümayun, batılı tarzda kurulan ilk mekteptir. Güzel sanatlar. Tezhip ne demektir? Tezhip, altınlamak, kitap süsleme sanatlarının önemli bir dalıdır. E, kitaplara altın kaplama gibi böyle kenarları olurdu eskiden Kur'an-ı Kerimlerin. Şimdi de var bilirsiniz, böyle sarı sarı parlar. İşte ona tezhip sanatı deniyor. Ebru, kağıt üzerine özel yöntemlerle yapılan geleneksel süsleme sanatı, bulut gibi böyle ebruli oluyor. Okullarda da yaptırıyorlar tabii isteyen çocuklara. Minyatür, el yazması kitapları resim yoluyla açıklamak, küçük boyutlu renkli resimlere minyatür denir. Osmanlıların e, padişahları büyük büyük çizip kafalarını büyük, vücutlarını küçük, o şekilde çizilen resimler vardı. Osmanlı döneminde yapılan bir resimdir minyatür sanatı. Kaşi Çini Uygur'da, Gazne'de, Karahanlı'da ve Mavi Camii'mizde, İstanbul'daki Mavi Camii'mizde Kaşi Çini kullanılmıştır. Kaşi Çini porselen sanatı, porselen sanatıdır. Çinilere izafeten bu isim kullanılmıştır. Çinicilik merkezi İznik, Kütahya'dır Çiniciliğin merkezi. Son eser Sultanahmet Camii, elli farklı lale deseninden oluşan, yirmi bini aşkın çini kullanılan The Blue Mosque Mavi Cami adıyla anılır. Ne? Mavi Cami adıyla anılır. Sultanahmet Camii Mavi Cami adıyla anılır. Güzel sanatlar devamı, ahşap sanatı, ahaç cinsi, kündekari gibi tekniklerle sanat dalı oyma, rahle, minber ağaçtan yapılıyor. Zaten adı üstünde ahşap, minber, vaaz kürsüsü, ciltçilik, kitabı muhafaza için kaplama, deri, keten, ipek, kadife, e, kumaş sanatı da Kabe örtüsü, sanduka örtüsü, bayrak sancak, halı sanatı, taş inciliği, maden sanatı. E, kumaş sanatı ner-, nerelerde kullanılıyor? Kabe örtüsünde, sanduka örtüsünde, bayraklarda, sancak yine bayrak. Halı sanatı da taş işçiliği de var bizde, maden sanatı da. Eskiden daha sanata önem veriliyormuş.
Musiki ile tedavi Selçuklu ve Osmanlı şifahanelerinde ilk kullanıldı. Yani batıda olmadan musiki ile müzikle tedaviyi Selçuklu ve Osmanlı şifahaneleri buldu arkadaşlar. Matematik ilimlerinden sayılır. İlk ciddi çalışmalar bu musiki çalışmalarını yapanlar Kindi, Farabi, İbn Sina yapmıştır. En önemli musiki e, e, kitabı da Farabi'nin olan Kitab-ül Musiki El-Kebir'dir. Bu soruluyor. Genelde soruluyor. Farabi'nin olan Kitab-ül Musiki El-Kebir'dir. Kitab-ül Musiki El-Kebir kimin? Farabi'nin. Bayram günlerinde okuna gelen bayram tekbiri Bahurizade Mustafa İtri Efendi tarafından Sagah makamında bestelenmiştir. Bayram tekbirlerini kim bestelemiş? Mustafa İtri Efendi. Bahurizade Mustafa İtri Efendi. Mehter dünyanın en eski bandolarındandır. Osmanlı minyatür sanatına yön veren ünlü nakkaş Matrakçı Nasuh hep sorulur. Osmanlı minyatür sanatına yön veren ünlü nakkaş Matrakçı Nasuh. Matrakçı Nasuh'u bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İlla ki soruluyor. Koro halinde okunan ilahilere cumhur denir. Şarkiyatçı oryantalist. Bunlar İslam dinini karıştırmaya çalışan bilim, kendilerinceki bilim adamları mı diyelim artık, bilim adamı mı, kendini bu yola adayanlar mı diyelim, oryantalist şarkiyatçı diyelim. Hamilton e, Argib İslam Medeniyeti adlı kitap yazmış. George Zeydan İslam Medeniyeti Tarihi adlı kitap yazmış. Will Durant İslam Medeniyeti, Bernard Lewis Modern Türkiye'nin Doğuşu, Lekatani İslam Tarihi, Theodor Nöldeke Kur'an Tarihi, Ignaz Goldziher İslam Tefsiri Ekolleri diye bu şarkiyatçılar e, aralarımıza katacak bu oryantalistler İslam'ı anlatmaya, kendilerince anlatmaya, e, değiştirmeye çalışan kişiler. Burada kalsın. Bu isimleri de bilmeye çalışalım. Oryantalistler de e, bazı kitaplarda daha ayrıntılı bir şekilde anlatıyor, anlatılıyor. Umarım e, kafanızda kalır. İsimleri aklınızda tutmaya çalışın. Sınavınızda başarılar diyorum. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum.